Hocam Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hırant Dink hakkında görüşler nedir? Barış Sayan. Gariban bir insan, ayakkabısının altı bile delik. Fakir bir Ermeni insanı, Ermeni bir kardeşimiz. Çeksen o sırtından tak diye vur indir. Bu zulüm tabii. Yazık yani boylu boyunca onu oraya caddeye uzatmak. Değil mi? Hem ayıp hem günah hem zulüm. Konuşsa konuşsun kardeşim, bırak ne konuşuyorsa konuşsun. Özgürce konuşsun. Niye vuruyorsun ya? Niye vuruyorsun yani? Gel. Evet sen oraya bir sandalye daha getirin. Erdem. Ha tamam oldu. Ender sen de biraz çapraz mapraz bir şeyler ha. Yani oldu mu onu boylu boyunca oraya uzatınca? Yani bir de elinize ne geçti? Ya ben bunu anlayamıyorum yani. Hepsinde bir kaybı. Ya anlatsın. Belki çok güzel fikirler olacaktı sonra. Güzel, daha güzel şeyler konuşacaktı. Değil mi ya? Fikirden yeni fikirler çıkar. Bırak konuşsun. Herkes konuşsun. Ona konuşturmayacaksın. Buna konuşturmayacaksın. Ne konuşacağız? Yani bir de senin istediğin gibi konuşacak adam nereden bulacağız yani? Herkes senin gibi olamaz ki yani. Ateist de konuşsun, komünist de konuşsun, masonu da konuşsun, bağnazı da konuşsun, herkes konuşsun. Müslüman da konuşsun, kim konuşuyorsa konuşsun. Yeşillere ve silebilirsin. Mesela yetimhanede büyümüş o çocuk, Hrant Dink. Ya yazık, günah değil mi ya? Haberi de yok mesela, arkasından tak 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 silahla vuruyorsun, boylu boyunca caddeye uzatıyorsun. Ya onun anası var, babası var, kardeşleri var, ne kadar rahatsız olurlar ya. Yani bunun anlamı ne ki? Benim kanaatim Ergenekon'un işi. Bir kere Ermeni diasporası Hrant Dink'ten müthiş nefret ediyor. Ya bir kere onu sevmemiz için başlı başına bir neden ya. Ermeni diasporasının karşı olduğu ve nefret ettiği bir insan. Biz onu sevip korulamak konumundaydık. Ne malum Ermeni diasporasının da bunu tezgahlamadığı bu iş. Bir de Marksist bir delikanlı ama dindarlara karşı çok sevecen ve saygılı üslubu. Müslümanlara karşı, Hristiyanlara karşı, herkese. Bırak yaşasın ya. Bırak konuşsun.
Veysel Yiğit, Hırant Dink'le ilgili konuşmama bozulmuş. Ve Yiğit. Sevgisiz. Her kim olursa olsun insan öldürmek çok korkunç. Asla kabul etmem. Kim olursa olsun. İnsan öldürülmez. Fikrine karşı fikirle karşı koysun. Ya fikrinden dolayı adam öldürmek ne demek ya? O zaman der ki ateist, sen Müslümansan ben de seni öldüreceğim der. Komünist de değil mi ya? Sen Hristiyansın ben de seni öldüreceğim der. Bunun önü sonu gelir mi kardeş? Hatta der ki Şii, ya sen Şii değilsin, Sünnisin, ben seni öldüreceğim. Yani nitekim yapıyor işte, görüyorsunuz. Sünni Şii'yi öldürüyor, Şii Sünni'yi öldürüyor. Bu akıl mı bu? Yazık, günah değil mi?